Sıradaki sorumuza devam ediyoruz. Yine sorumuz anlama dayalı anlatım bozukluğuyla alakalı. Bakalım ne sormuş bize sorumuz. Bu cümlede görülen anlatım bozukluğunun benzeri aşağıdakilerden hangisinde vardır? Liseyi bitirdikten sonra yurt dışında öğretim gördüğünü söyledi. Şimdi biz öğretim görmeyiz arkadaşlar. Biz ne görürüz? Biz öğrenim görürüz. Dolayısıyla öğretim burada yanlış. Biz hemen bunu düzeltip öğrenim diyeceğiz buraya. Tamam. Şimdi aynı, yani kelimenin yanlış kullanımından kaynaklı bir anlatım bozukluğumuz var. Aynısı hangi seçenekte var bir ona bakalım. Vivaldi'yi dinlerken gözümün önünde bulutlar uçuşuyor sanki. Ben burada böyle bir şey göremedim. O yüzden A seçeneğini eliyorum. B seçeneğine geçiyorum. Dış dünyaya ait gözlemlerini değiştirip süsleyerek aktarır demiş. Burada da böyle bir şey göremiyorum. C seçeneğinde başlığın asıl işlevi konuyu ve ana düşünceyi kısa yoldan tanıtmaktır. Burada da ben yanlış bir kullanım göremiyorum. Kelime kullanımı göremiyorum. Dolayısıyla C seçeneğini de eliyorum. D'ye geçiyorum. Yoldan geçen Türk işçilerin konuşmaları özlemimizi arttırıyor demiş. Dolayısıyla ben burada da böyle bir yanlışlık göremiyorum. D seçeneğini de eliyorum ama E seçeneğine bir geçelim bakalım. Demek ki doğru cevabımız oymuş. Camlardan yankılanan ışık hüzmesi gözlerimi kamaştırdı. Arkadaşlar yankı nerede olur? Seste olur. Yankılanan değil aslında. Ne diyecektik biz buraya? Yansıyan diyecektik. Dolayısıyla bizim doğru cevabımız ne olacak? E seçeneği olacak. Böylelikle bir sorunun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız bizi beğenip takip etmeyi unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.